Değerli arkadaşlar, şimdi uçağımız indi. Bizden biraz önce ambulans uçak inmişti. Genel Başkan Vekilimiz Binali Yıldırım Bey'i, İstanbul Milletvekilimiz Şamil Ayrım Bey'i ve koruma görevlisi arkadaşımız Oğuzhan'ı ambulans uçakla birlikte Türkiye'ye getirmiş olduk. Dün akşamdan itibaren Azerbaycan Sağlık Bakanı Teymur Bey sürekli olarak bizimle beraberdi. Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in sağlık danışmanı oradaydı. Oradaki başhekim arkadaşlarımız zaten sürekli olarak doktorlarımız, sağlık personeli sürekli olarak konuyla yakından bir şekilde ilgilendiler. Hepsine buradan çok teşekkür ediyoruz. Allah'a şükürler olsun, herhangi bir hayati tehlike söz konusu değil. Bir ciddi bir kaza atlatıldı ama o kazaya göre hayati bir tehlike söz konusu değil. Orada hem Cumhurbaşkanımızın doktorlarının hem de Azerbaycan'daki hastanedeki Azeri doktorlarımızın ortak kararıyla Türkiye'ye hareket edilebileceği kararına varıldı. Zaten dün gece ambulans uçak gönderilmişti. Cumhurbaşkanımıza sık sık bilgi verdik. Kendisi sık sık detaylarla ilgili bilgi aldı. O ayrıca Sağlık Bakanımız oradaki muhataplarla da görüştü. Biz de kendisiyle görüştük. Netice itibariyle Türkiye'ye gelinebileceği kararı verildi. Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in hastane ziyaretinden sonra hep beraber biz Allah'a ısmarladık dedikten sonra havaalanına geçtik. Şu anda hastalarımız Türkiye'de hastanelere naklediliyorlar. İnşallah belli bir tedavi süreciyle ondan sonra normal hayatlarına dönmüş olacaklar. Tabii bu süre içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in bütün detaylarla ilgilenen çok yakın ilgisini müşahede ettik. Oradaki Sağlık Bakanı Teymur Bey'in ve oradaki bütün Azeri kardeşlerimizin yakın ilgisi sayesinde bu dün gece bu süreci sorunsuz bir şekilde atlatmak Allah'a şükür nasip oldu. Sayın Cumhurbaşkanımıza da birkaç kere bilgi verdik. Biraz evvel de kendilerini bilgilendirdik. Kendileri de bir müddet sonra hastane ziyareti yapacaklar bugün akşam. Akşam inşallah. Bu çerçevede arkadaşlar şimdilik herhangi bir sorun yok. Hayati tehlike arz eden herhangi bir durum yok. Herkese bir kere daha geçmiş olsun diyoruz. Arayan, soran, geçmiş olsun dileklerini ileten bütün arkadaşlarımıza, bütün vatandaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Biz Efkan Bey'le birlikte kalmıştık eşlik etmek için. Şimdi biz de ambulans uçaktan bir 5-10 dakika sonra buraya geldik, sizlerle buluştuk. Size de yakın ilginiz için, bütün dilekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.